Üç kuruş kesme işareti U nokta N onuncu bölümünden neler olacak? İrfan, Efe'yi öldürmek için gizlice evine girer. Ama Efe'nin gizli ajandasıyla karşılaşınca, ona önemli bir mesaj bırakır. Efe, İrfan'ın mesajını çözmek için Kartal'a geldiğinde, Kartal'la Nezih arasında başlayan savaşı öğrenir. Kartal savaşın sonunu galip olarak görmeye, Efe ise kimse zarar görmeden savaşı bitirmeye kararlıdır. Leyla'nın uyarılarına rağmen planını hayata geçiren Efe, kendisini büyük bir değişimin eşiğinde bulur. Kartal, Nezih'le savaşında hayatta kalabilmek için zekası kadar Bahar'a ihtiyacı olduğunu anlar. İrfan ise hiç kimsenin beklemediği bir manevrayla yeni oyununun ilk hamlesini yapar. üç Kuruş on Bölüm iki. Tanıtım senaryosunda Damla Serim, Murat Uyurkulak ve Eset Akçilad'ın imzası bulunan, Sinan Öztürk yönetmenliğindeki Üç Kuruş'un kadrosunda Uraz Kaygılaroğlu, Ekin Koç, Diren Polatoğulları, Nesrin Cavadzade, Aslıhan Malbora, Nursel Köse, Civan Canova, Zafer Algöz, Kadir Çermik, Mustafa Kırantepe, Uğur Yıldıran, Umut Can Rütebay, Damla Makar, Melisa Yıldırımer, Aytaç Uşun, Süreyya Kilimci, Can Göz, Ali Şanlıur, Burak Altay, Muttalip Müjdeci, Asena Girişken, Tuğçe Yolcu, Gonca Gülsunar, Cüneyt Yalak, Canan Atalay, Aylin Engör, Volkan Kıran, Özkan Özipek, Ömer Civanşit gibi genç kuşağın öne çıkan oyuncuları ile usta isimler buluşuyor. üç Kuruş yeni bölümüyle pazartesi akşamı saat yirmi sıfır sıfırda Show T V'de. Adı Blog Test.